Sevgili birinci sınıflar, Eğitim Kurdu'ma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hangi sesi görüyoruz? Tabii ki de yeni bir gruba geçiyoruz. O grubumuzun ilk sesi de ç sesi. Bu sesini yapacağız. Hem okuyacağız hem de yazacağız. Bu derslerimizi en az 3 kere izleyebilmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde okumalarımız daha akıcı hale gelebilir. Haydi o zaman ç sesine geçelim. Evet, ç sesinin yazımında her zaman olduğu gibi bütün dairelerde saat 2'den başlıyoruz ve yarım dairemizi yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı doğru noktasını yapıp işimizi tamamlıyoruz. Küçük ç sesi görmüş olduğunuz gibi alttaki iki satırın arasına, büyük ç sesi de 3 tane çizgimizi kullanarak iki satıra ne yapmamız gerekiyor? Sığdırmamız gerekiyor. A, Ç, aç. E, Ç, eç. I, Ç, ıç. İ, Ç, iç. O, Ç, oç. Ö, Ç, öç. U, Ç, uç. Ü, Ç, üç. Ç, A, ça. Ç, E, ç. Ç, I, ç. Ç, İ, çi. Ç, O, ço. Ç, Ö, çö. Ç, U, çu. Ç, Ü, çü. Ça, k, çak. Ça, ı, çal. Ça, m, çam. Ça, y, çay. Ç, k, çek. Ç, t, çıt. Çi, z, çiz. Ço, k, çok. Çö, l, çöl. Ka, ç, kaç. Ma, ç, maç. Sa, ç, saç.
Alçı, alçı. Çalı, çalı. Çatı, çatı. Çene, çene. İlçe, ilçe. Okçu, okçu. Ölçü, ölçü. Amaç, amaç. Araç, araç. İlaç, ilaç. Oruç, oruç. Açlık, açlık. Çanak, çanak. Çatal, çatal. Çerez, çerez. Çilek, çilek. Çiçek, çiçek. Çizik, çizik. Çörek, çörek. Çünkü, çünkü. Çanta, çanta. Türkçe, Türkçe. İçerik, içerik. Dilekçe, dilekçe. Çekirdek, çekirdek. Keçiler, keçiler. Çaydanlık, çaydanlık. Çanak, çanak. Sütçü, sütçü. Çakmak, çakmak, çakmak. Keçi, keçi, keçi. Serçe, serçe, serçe. Uçak, uçak. Uçurtma, uçurtma. Çiçekçi.
Çiçekçi, çiçekçi. Si, mit, çi. Simitçi, simitçi. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Bir tane cümle yazmanızı istiyorum bu sesimizle alakalı. Başka bir seste görüşmek üzere demeyeceğim. Ç sesinin akıcı okuma ve hızlı okuma çalışmaları var. O derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.